Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik bir şekilde çok bereketli ve çok lezzetli harika bir tuzlu kurabiye yapacağız. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Evet, kurabiyemizin hamuru için yoğurma kabına iki yüz elli gram oda ısısında yumuşamış olan yağı alıyorum. Margarin veya tereyağı kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerine klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile bir su bardağı sıvı yağ ve sarılarını üzeri için ayırmış olduğum iki tane yumurtanın akı, yarım su bardağı pudra şekeri, bir tatlı kaşığı tuz ve bir yemek kaşığı sirke ilave ediyorum. Daha sonra malzemeleri spatula ile karıştırıyorum. Ve malzemeleri şöyle bir karıştırdıktan sonra spatulayı bırakıyorum. Şimdi un kabımı yanıma alıyorum ve öncelikle az bir miktar un koyduktan sonra üzerine bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Ve daha sonra istediğim kıvama gelene kadar azar azar un ilave ederek hamuru yoğuruyorum. Her zaman söylediğim gibi un miktarı değişkenlik gösterebilir. O yüzden size verdiğim un miktarına sadık kalmadan ununuzu azar azar ilave edin lütfen. Ben bugün toplamda beş buçuk ile altı bardak arası un kullandım ve kıvamını sizlere yakından da gösteriyorum. Ele yapışmayan yumuşacık bir kıvamı var. Evet, hamurumuz hazır olduğuna göre şekil verme işlemine geçebiliriz. Evet, şimdi kurabiye hamurunu tam ortadan ikiye ayırıyorum ve tezgaha alıyorum. Daha sonra elimle biraz toparlayarak yuvarlıyorum. Tezgaha biraz un serptikten sonra elimle hafifçe bastırarak hamuru biraz genişletiyorum. Daha sonra üzerine de az bir miktarda un serpiyorum ve bir merdane yardımıyla ne çok ince ne de çok kalın olmayacak şekilde açıyorum. Ve gördüğünüz gibi bir kurabiye kalıbıyla kesiyorum. Bu arada ben kurabiyeleri bugün bu şekilde yaptım. Fakat sizler dilediğiniz şekillerde yapabilirsiniz. Kesmek için bir bardak da kullanabilirsiniz. Tercih tamamen sizin. Hamurun hepsini kestikten sonra daha sonra aynı şekilde açmak üzere kenarından çıkan parçaları bir kenara alıyorum ve bir patates kesicisiyle kesmiş olduğum parçaları tam ortadan ikiye ayırıyorum ve kurabiyenin şeklini vermiş oluyorum. Şekil vermiş olduğum kurabiyeleri yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine alıyorum ve kalan hamuru da aynı şekilde tamamlıyorum.
En başta da belirttiğim gibi oldukça bereketli bir kurabiye tarifi. Ben bir tepsiyi doldurdum ve hamurun hepsini kullanmadım. Görmüş olduğunuz kadar hamurum arttı. Şimdi kalan hamuru dilediğim zaman çıkartıp yapmak üzere bir buzluk poşetine koyarak buzluğa kaldırıyorum. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ayırmış olduğum yumurta sarılarını bir kaseye alıyorum ve üzerine bir tatlı kaşığı pekmez ve bir tatlı kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Bu arada fırınımı alt üst yüz seksen derecede çalıştırdım. Fırınım bir yandan ısınırken küçük bir çırpıcıyla güzelce karıştırıyorum ve kurabiyelerin üzerine sürüyorum. Ve üzerlerine susam serpiyorum. Susamlarını da serptikten sonra kurabiyeleri önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, kurabiyeler benim fırınımda tam yirmi dakikada pişti ve fırından çıkarttım. Fakat bu süre fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirerek aynen videoda gördüğünüz gibi üzerleri güzelce kızardığında fırından çıkartabilirsiniz. Kurabiyeler piştikten sonra biraz soğumalarını bekledim ve şimdi sizlere hemen dokusunu da yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi görüntüleri harika oldu. Lezzeti ise kıyır kıyır, inanılmaz lezzetli oldu gerçekten. O yüzden bu tarifi hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla denemenizi tavsiye ediyorum. Ve ben çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Bana sormak istediğiniz soruları yorumlar bölümünde yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Ayrıca yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.